Merhaba komutanım.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim komutanım. Sayende iyiyiz. Komutanım, Çernobil faciası, bu konuda bize bilgi aktarabilir misiniz? Kaç yılında oldu?
Çernobil galerilerin olduğu bir yer. Yani 33 TM 01'i de ben oradan aldım. Annem, babam da olsun, dedem de olsun. Çernobil'den alıyor. Eski galericiler bizim bildiğimiz kadarıyla tefecilik olayına bulaşıyorlar. Türkiye'yi buradan Saddam Irak'ı vuruyor. Gizli lehçe, gizli hazne dediğimiz 1 Nisan kararları var. TBMM, MGK, Milli Güvenlik Kurulu İzmir dolaylarından vuruyor. Irak'ı vuruyor. Büyük vuruyor. Dünyayı çok çok büyük vuruyor. Atom bombasından 5 MHz megatol daha güçlü vuruyor. Bize söylenen, bildirilen böyle bir haber var. Gerçek yani. Acı bir haber ama gerçek. Vuruyor. İnsan genine ulaşabilecek şekilde vuruyor. Büyük vuruyor. Dünyanın çekirdeğine, katmanlarını insanın vücuduna nüfus edecek şekilde, nüksedecek şekilde her birimizde olabilirdik. Kendisine şans gülmüş. Şanstır. Kendisini şanslı da sayabilir, şanssız da sayabilir. Öyle bir duruma getiriyor durumu. Gen hastalık ve her şeye dahil veba, virüs dediğimiz konu, kolera nüfus etmek suretiyle Bayern'e danışmadan, kendisi de Bayern çalışanlarından olduğundan belli bir süre, belli bir uzun süre diyelim, maaşlı. Böyle bir sicil de var elimizde. Kendisi büyük vuruyor Irak'a. Nükleerle. Sırf Arap Emirliklerine yönelik değil, Brezilya'ya da yönelik. İLC düz hat çizgi, fay hattı, Brezilya, Afrika, Küba, Amerika. Özellikle ardı ardına saydırabilse Michigan, belirlediğimiz yerler Orlando, Ohio, Tampa, Albany özellikle böyle yerlere, Chicago. Ne yazık ki doğru.
Kaç yılında oldu komutanım bu Çernobil?
86'da oldu Çernobil. Nükleer füzelere vallahi bizim o tarafta da Michigan, Texas tarafında vardı.
1986.
Söküldü mü, götürüldü mü, atıldı mı? Tüm dünya ortak mı bu işe değil mi? Ben söylemek zor. Benim ailem vefat etmiş durumda. Ben üzülmem. Dünyanın bu durumuna üzülmem. Kendi durumuma da üzülmem. Hepimiz kendi ayaklarımız üzerinde durabiliyoruz. Akıllıca, business, adam gibi iş yapıp etraflıca. Herkes zaten birbirinin yeğeni, birbirinin soy ağacı taşır yani. Dünya taşır. Bize söylenilen böyle durumlar. Daha sonra Domino Pizza geliyor Orta Doğu'ya, Asya'ya. Burger King, hamburger falan yetmiyor. Yeterli bulmuyorlar. Domino'yu gönderiyorlar. Böyle durumlar yani şimdilik böyle haber alınması, haber verilen konu böyle. Yani TBMM'nin de tüm dünyanın da alışveriş merkezleri, shopping center'ları, Adana gibi mi diyeyim, İstanbul Carrefour'sa mı diyeyim, efendim Galeri Printemps mi diyeyim, yani böyle yerler, Ak Merkez gibi. Çernobil'in bulunduğu yer öyle işte bir il, eyalet diyelim. Alışveriş yapılıyor. Bunlar büyük bulaşıyor böyle konulara Saddam'la birlikte. Terör hortluyor. Bunlar hortlatmaya çalışıyor terörü. Öyle bir durumlar genle falan uğraşıyor. Kan testleriyle, kan olaylarıyla falan filan, kan davaları var mı yok mu diye dünyada toplanıyor. Durumun cevabını veriyor kendilerine. Bizim bildiğimiz bu kadar. Daha da derin dip paşalar biliyordur. Görevde aktif durumda olanlar biliyordurlar. Hem bir yandan kurban bayramlarını tebrik ediyor, hem şeker bayramlarını tebrik ediyor, hem vuruyor. Hem de aralarında geziyor. Kendini de koyuyor ortaya. Yani bu da bir cesarettir. Şaşırılacak bir durum yok. Daha önce paşalar olsun, polisler olsun böyle olaylarla, adliyeler olsun çok karşılaşmış kişilerle. Normaldir yani. Olay mahallinde de gezildiği görülmüştür. Buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz herkese.
Komutanım bir konu daha var. Michael Jackson hakkında bilgin var mı? Kimdir, nerelidir?
Michael Jackson'da dahil herkes bulaşmış durumda. Bulaşmayan yok. O füze rampasını düz hizada bir öyle İzmir'in ara yollarından, sokaklarından, caddeleri, Hilton gibi yerin yan tarafından sen varan Ulusoy, Mulusoy, İzmir Fuarı, bunlar abes durumlar.
10 milyon tane tır taşıyamazsan onu nasıl koydun, nasıl bir fırlattın? Be adam NASA fırlatamıyor. Sen bir kere de fırlatıyorsun, Irak'a vuruyorsun. Böyle basit bir şey değil ya. Dünyayı katlettiriyorsun birbirine. Ne olduğunu söylemiyorsun, açıklamıyorsun. Zor zanaat konular.
Ben Rusya vuruldu biliyorum Çernobil'de komutanım. Irak'ta mı vuruldu?
Rusya, Çernobil'de nükleer patlama deney.
Evet.
Patlama esnasında ama nasıl bir patlamadır? Bu nasıl olmuştur? Şaibeli midir değil mi? Onu adliyeler biliyor, hukuk biliyor. Rusya bilir.
Amerika'nın parmağı olabilir mi?
Vallahi herkesin de olabilir.
Evet.
Atmaya görsün. Yani attıktan sonra taşıdığı pasaport, kimlik, nerede doğduğu yazıyor üzerinde, hiçbir enterese etmez yani konu. Hiç öyle bir konu değil. Öyle bir durum.
Toptan temizlik gibi bir şey komutanım.
Tabii canım, adamlar kan davası diyor.
Silip süpürüyor.
Tabii para işin içerisinde. Öyle durumlar.
Komutanım bir de şöyle bir kafama takılan bir şey var. Şimdi uçaklarda bildiğimiz gibi kara kutu var.
Tabii.
Uçaklar düştüğü zaman kara kutudan bilgi alınarak uçağın düşüş nedeni araştırılıyor. Uçak düştüğü zaman neden kara kutuya bir şey olmuyor? Neden kara kutunun malzemesi gibi değil uçağın malzemesi?
Ya kara kutuya bir şey olmuyor değil. Kara kutuya oluyor. Uçağa da oluyor. Uçağa olursa ona da olur zaten ama konu farklı konu. Hacıların arasında iz düşümü kabul edilen yani arımaya dediğimiz A serisi var. Bu da uçakların yapımında kullanılan ana ham madde. Çayın içine kat, uçak imal et. Nescafe'ye katarsın, daha kalitelisini imal edersin. Bakıldığında zaten kara kutu içine açıp sarı siyah böyle arı gibi yani diyeyim, enlem boylam kuşağıdır. Yani çapraz çizgi böyle ip oyunu gibi. Sağa sola yön alıyor, Greenwich gibi dönüyor pusula gibi ama ağır iz düşüm, yasaklı bir konu. Eski Arsène Lupin gibi bir konu yani. Ya. Konu ağır konu. Bu konulara pek ben girmek istemiyorum.
Anlıyorum.
Onu da buluyorlar, tespit ediyorlar, ölçümünü alıyorlar, uçağı tespit edebiliyorlar. Vurulanları, ölenleri, yaralananları. Bizim bildiğimiz böyle. Civayla, siyanürle bulabiliyorlar.
Yani benim merak ettiğim konu.
Oksit olayı çünkü. Oksitlenme var. Oksit köpürttürür.
Yani uçağın malzemesi neden kara kutunun malzemesinden yapılmıyor? Yapılamaz mı?
Yapılış tarzı kara kutu zaten. Diyorum ya, ana ham madde içine siyanür, civa, ana ham maddesi neyse mayası onu katıyor, ona göre imal ediyor.
Peki komutanım, uçaklar neden düşüyor? En çok düşme nedenleri nelerdir?
Hız olayı.
Hız olayı.
Hız olayı tabii. Hızın düşüp yükselmesi.
Hava boşluğundan olabilir mi?
O da dahil de o sonraki konu. Yani hızı düşür düşür çıkart, bu vitestir. Bu kadar oyun olmaz ki. Herkes de ehliyet olsun olmasın. Yani uçak herkes kullanabilsin, kullan. Hızı düşürme diyorlar veya yükseltme diyor, ihtiyaç. Rampa falan filan. Tümsek mümsek. Biz de yedik. Oluyor öyle değil konu ya. Tümseye girdim, çıktım, atarım, giderim. Sollarım, ben Irak'ım, ben vururum, Amerika'yım, ben Avustralya'yım. İnsanlar can taşıyor. Bana ne sen hangi devletin, milletin pasaportunu, kimliğini taşıyorsun? Bayrağın ne renktir? Çok da tın. Ne para kullanıyorsun? Hava sıcakmış da denize girer misiniz ülkece, devletçe, milletçe? Girmez misiniz? Benim canım yandıktan sonra yakarım ben de ya canını insanı. Tüm dünyayı.
Komutanım, savaşlarda uçak kullandınız mı? Merak ediyorum.
Ya savaş uçağı kullanmakta bir şey, uçak kiralayıp kullanabiliyor insanlar yani savaş uçağı da kullandırtıyor.
Vietnam Savaşı'nda uçak kullandığınızı duydum ben.
Hava Harp Müzeci zamanında burada çalıntı bile varmış, uçanlar var. Parayı konuştu tabii.
Çalıntı uçak.
Ne evlilikler yaşanıyor falan filan, boşanmalar, ünlü ünsüz. Uçabilmek için uçanlar var yani. Bu Anadolu Kartalları film çıkmış. Basit bir şey değil ki. Sen Yunanistan'da mı uçuyorsun, Türkiye'de mi? Biz anlamıyoruz mu ne oluyor ne olmuyor. Bir Türkiye insanı uçsa sen o filmi çekemezsin metrajını. Şikesiz mi şikeli mi nasıl becerdiyseniz. O da bir marifet.
Paraşütle atladınız mı komutanım hiç savaşlarda?
Ya paraşütte bir şey yok. Kağıtla da atlarsın. Paraşütte ne var ki yani çizgili çizgisi kağıtla da atlar insan. Aklını yitirdikten sonra veya ki bu paraya kalmış bir şey. Havadayken kağıdın üzerine yazıyı yaz de şu kadar para ödüyorum. Param varsa da havada bile kurtarırlar insan. Paraşütü bile getirir üstüne de vallahi üzerine havadayken de takarlar yani. Paradır bu. İzin vermezler ölmesine de. Arkadaşım nereye gidiyorsun ya? Bir dünya insan. Bırakır mıyız derler böyle, bırakmazlar yani. Kimse kimseyi bırak. Öyle paraşüt maraşüt. Paraya dayanıyor diyorum ya, paradır.
Açamadığı kapı yok diyorsun komutanım.
Öyle sörf de yaparsın, yat da kullanır, her şeyde yapar. Adam gibi yaşayana bu devirde, bu çağda her şey çok.
Evet komutanım, bugünkü derin bilgileriniz için ben teşekkür ediyorum seyirciler adına.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Seyircilerimize de videomuzu izledikleri için teşekkür ediyoruz. Burası 33 TM 01.
Cihangir Göktaş, Türkiye Mersin.
Mersin Hacı Baba Ticaret.
Herkesin Kurban Bayramı'nı, geçmiş Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum.
Bizleri ziyaret etmek isteyen dostları bekliyoruz Mersin'e. Alasmaladık. Hoşça kalın. Dostça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like.
İstanbul'dan evleneceğine Karadeniz'den, Rize'den evleniyor. Ömür boyu Rize, bu basit bir şey değil. Hayatını, ömrünü paylaşıyor. O kadar da mı olmaz? Uçaktır, helikopterdir, paraşüttür. Bu normal yani.
Süpersin komutanım. Teşekkür ederim bugünkü derin bilgilerin için. Herkese sevgiler, saygılar gönderiyoruz.
Buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Alasmaladık. Hoşça kalın, dostça kalın dostlar diyoruz.